Herkese merhaba. Bu yayınımızda hukukçu yazar Cengiz Hortoğlu ile birlikte olacağız. Son yıllarda çokça konuşulan dolandırıcılık şekillerinden bir tanesi olan I B A N dolandırıcılığını konuşacağız. Bu gençleri dolayısıyla da aileleri etkiliyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasıl?
Siz benim için çok çok değerli bir dostsunuz. Yeriniz başka benim için ve siz e,
Çok teşekkür ederiz Cengiz Bey. Ee, yani her sene farklı dolandırıcılık olaylarına maruz kalıyoruz.
evet.
Ee, bu son yıllarda da I B A N dolandırıcılığına maruz kaldık. Özellikle gençler ve öğrenciler çok fazla bu konuya maruz kalıyor. Dolayısıyla aileler de etkileniyor. Aslında isterseniz kısaca I B A N dolandırıcılığı nedir? Bunu anlatalım ve dolandırıcılar gençleri nasıl etkiliyor? Hangi cümleleri kuruyor ve nasıl etkisi altına alıyor?
Bu gerçekten çok çok önemli konu. Uykularımızı kaçıran bir konu. Çünkü buradaki söz konusu olan Bilge Hanım para değil. Parayı bir şekilde kazanırsınız, kaybedersiniz. Bu o kadar önemli değil. Bu insanların, gençlerin ve gençlik ailelerin hayatını mahveden bir şey. Kaç üniversite öğrencisi şu anda on yıl, yirmi yıl cezalarla yargılanıyorlar. Ve çete üyesi olarak yargılanıyorlar. Bir ailenin durumunu düşünebiliyor musunuz? Ve bu çocuklar böyle bir şeyin, böyle bir e, bu, bunu yaparken böyle bir suça bulaşacaklar bilmiyorlar. Yani yaptıklarının suç olduğunun dahi farkında değiller. E, bakın nasıl yapıyorlar, nasıl tuzağa düşüyorlar gençlere. E, şimdi şöyle yapıyorlar. Şimdi sosyal medya herkes kullanıyor. Şimdi önce çetenin bir elemanı sosyal medyada arkadaşlık kuruyor. Önce gözüne kestiriyorlar gençleri. Genellikle maddi anlamda ihtiyacı olan gençleri tercih ediyorlar bu tuzağa düşürmek için.
Hı hı.
Önce gözüne kestiriyor. Onunla arkadaşlık kuruyor. İşte merhaba nasılsın falan diyor. Ve bir arkadaşlık kuruyor. Daha sonra diyor ki benim hesabımda diyor bir bloke var diyor. Acaba diyor senin hesabını diyor bir havale gelecek bana, E F T gelecek diyor. Hesabını, hesap numaranı, I B A N'ını kullanabilir miyiz diyor. Oraya gelsin siz diyor, sen çekersin bana verirsin diyor. Çocuk hani kıramıyor, bir arkadaşlık da var ya artık. Peki diyor. Çekiyor, veriyor. Sonra bir iki derken ya gene bloka var, gene sorun var falan derken sonra diyor ki çocuğa, o da cazip gelmesin. Ben sana en iyisi bir aylık vereyim bununla ilgili diyor. Çünkü ben işte kendisini tüccar olarak tanıtıyor, iş adamı olarak tanıtıyor, bilmem ne. Bir aylık vermeye başlıyor. Verdikleri paralar o kadar komik ki beş bin lira, sekiz bin lira falan yani. Çocuk hani bunda bir
Yani buna da zaten şey deniyor herhalde, hesap kiralama diye ismi çıktı.
evet evet aynen I B A N kiralama deniyor. Bunu da işte I B A N'ını kiralamış oluyor artık. Artık öyle bir hale geliyor ki çocuktan bilgileri de alıyor. Yani artık o hesabına girebiliyor, hesabından para gönderebiliyor, her şeyi yapabiliyor. Ve bir gün çete çökertildiğinde Bilge Hanım, ilk yakalanan, ilk gözaltına alınan bu çocuklar oluyor.
Hesabı kullanan oluyor.
Çünkü hesabı kullanıyor.
Çünkü en kolay ona erişilebiliyor kayıtlı olduğu için her şey.
Tabii, tabii. Çünkü bir baskın yapıldığında, hesaplar ortaya çıktığında bakıyorlar, bakıyorlar ki kullanılan hesap bu. Ve bu çocuklar çete üyesi olarak yargılanıyorlar. Bu asıl çete yöneten kişiler de daha zor hale geçiyor. Çünkü bunlar yurt dışında olabiliyorlar ve o e, para çekiliyor başka hesaplarla hesaplarla falan tamamen eritiliyor ve hiç bağlantı, yani o hesapla diğer hesaplar arasında bağlantı kurulması da çok kolay oluyor. İşte hatlar patates hat. Mesela kullandıkları hatları patates hat oldukları için bu çete, diğer çete elemanların çete elemanı yakalanması o kadar da kolay olmuyor. Çünkü kullandıkları hatlarda patates hat denilen bir hat. Yani sahte kimliklerle veya çalıntı kimliklerle e, alınan hatlar olduğu için bu şekilde kendilerini kamufle edebiliyorlar. Yani burada on yıl,
Olan <unintelligible> I B A N'ını kullandırana oluyor. Oradan kazanacağı üç beş bin T L için belki yıllarca hapis yatabilecek.
evet, yıllarca hapis yatabilecek. Bir de şunu da belirtelim. Ee, öyle teknik başka yollar deniyorlar ki mesela diyor ki burs vereceğiz diyor. Mesela öğrenciler arasına katılıyorlar. Geçenlerde böyle bir annenin feryat dolu mesajı geldi bana işte. Burs vereceğiz diyorlar. İşte burs için e, bir takım bir hesap açmanız gerekir diyorlar. Hesabı açıyor mesela. Telefon numarası olarak dolandırıcı kendi hesap, kendi telefon numarasını veriyor. Kontrol tamamen onda. Çocuk hesaba burs gelecek diye hesap açılırken ve orada yine bu dolandırıcıların tuzağına düşüp çete elemanı gibi, yakalanan çete elemanı gibi yargılanabiliyor. Son derece tehlikeli bir yol ve biz açıkçası bunu bir sosyal sorumluluk projesi gibi düşünmesini rica ediyorum herkesten, sizden, sizden de. Yani biz bu konuda ne yapabilirsek, ne kadar çok aileyi, ne kadar çok genci uyarabilirsek uyarmaya çalışalım. Çünkü e, söz konusu olan para değil.